Biliyorum ki hepinizin aklında şu soru dönüyor. Onlar nasıl başardı? Evet, bugünün başarını kim? Bugünün başarını Dudu Hanım'ın sürecini ele alıyor olacağız. Evet, Dudu Hanım diyor ki hayat anlamsızdı. Kaosla beslenirdim. Aceleci yanım vardı. Sabırsız ve kavgacıydım. Kendimin sürekli haklı olduğunu kanıtlamaya çalışan birisiydim. Mutsuz bir eş, anne, çocuk ve insandım. Sonra bambaşka gerçek Duduş'u buldum. Şükredebilen, haklı olmayı değil, mutlu olmayı seçen, gülümseyen, huzurlu, etrafına mutluluk saçan, güzele odaklanan, teslimiyeti öğrenen, Allah'la konuşabilen, gelen mesajları dikkate alan, herkese saygı duyan, insanların farklı olduğunu görebilen, herkesin kendi sağlığına yakışanı yaptığını gören, kalbi kendi güzelliklerle dolu kadın oldum. Anne oldum, eş oldum, insan oldum. Herkesle iletişimim muhteşem bir hale geldi. Dünya güzelliklerle dolu. Nefes almak çok güzel bir şey. Ee, şükürler olsun diyor. Evet, beden dosyasına baktığımızda e, Dudu Hanım'ın yine sürece başlamadan önceki beden hakkındaki bilgisi ve sürece e, başladıktan sonraki bilgisi hakkında şöyle bir yorum yapıyor. Aynanın karşısında hiç bedenimi görmemiş, duymamış, konuşmamış, hiç sevmemişim. Şimdi bedenimi çok seviyorum. Şükrediyorum. Her hücremle ayrı ayrı konuşup teşekkür ediyorum. Bedenimi çok seviyorum. Artık bedenimden gelen mesajları duyabiliyorum. Başkaları için değil, bedenimin mesajlarını dikkate alıyorum. Kalbim, ruhum kelebekler gibi pır pır diyor Dudu Hanım. Ee, bedene sevgi ve şükrandan bahsediyor aslında. Program sonunda da böyle bir düşünce molası yaptırmayı hedefliyorum. Sizlerin de katkıda bulunacağına inanıyorum. Şimdi zaman içerisinde bedenimize zaten çocukluğumuzdan itibaren yabancılaştırılarak büyüyoruz. Çünkü anne ve babayı modelleyerek büyüdüğümüz için anne sürekli kendine vakit ayırmayan, etrafına sürekli yardımda bulunmak isteyen, yemek yapan, ütü yapan, temizlik yapan, kendisine vakit ayırmayan bir anne modeli. Baba da aynı şekilde işe giden, işten gelip yemek yiyip uyuyan, kendisine vakit ayırmayan bir modelle büyüdüğümüz için çoğumuz e, otomatikmen e, çocuk da şunu öğreniyor. Hmm, demek ki e, kendine vakit ayırmamak bu doğru olan bir şey diyor ve hayatı boyunca da bunu devam ettiriyor. Kendi dışında herkese değer vermeye başlıyor. Bu beden de dahil. Ee, mesela daha demin söylediğim gibi arkadaşlarıma hayır diyemediğim için, işte benim için emek vermiş e, Yemeğini yemem gerekiyor bilgisiyle aslında burada arkadaşımın gönlünü yapabilmek için bedenimi bir çöp kutusu haline getiriyorum. Ama şu bakış açısıyla baktığımızda bedenimiz bizim doğduğumuzdan andan itibaren yanımızda ve hayatımızı sonlandırana kadar da yanımızda olmaya devam edecek. Hatta toprağın altına girdiğimizde dahi bizim yanımızda olmaya devam edecektir. Ee, şöyle karşımda birçok insan olduğunu düşünerek söylüyorum. Şahsen size karşı ya sizin suratınıza bakmak istemiyorum, e, dayanamıyorum, görmek istemiyorum dediğimde bile insan ne kadar üzülür ve kırılır değil mi? Siz bunu aslında yıllardır bedeninize yapıyorsunuz. Yani aynanın karşısına geçtiğinizde bakmak istemiyorsunuz, görmek istemiyorsunuz. Hatta ve hatta duş süreleriniz dahi çok kısa sürüyor. Yani çıplak bir vücutla bile kendinize bakmaya, bakmaya katlanamıyor hale geliyorsunuz. Fakat bu e, aslında kötülediğimiz kollarımız, çok şişman, ya hiç sevmiyorum, çok çirkin bir görüntüde dediğimiz kollarımız sevdiğimiz insanlara sarılmamız için var. Ya da bacaklarımız, ya çok şişman bacaklarım var, hiç sevmiyorum dediğimiz bacaklarımız ise bizim çalışmamızı sağlıyor. Maddi ve maneviyatı katıyor aslında bize. Hatta ve hatta şimdiye kadar e, hepimiz yirmi, otuz, kırk, elli, altmış yaşlarımıza gelmişiz. Şu ana kadar birçok yerimize çizikler olmuştur, kesikler olmuştur. Bedenimiz o kadar mucizevi bir şey ki yani her gün ilmek ilmek işleyerek o yaraları kapatıyor, iz dahi bırakmıyor. İşte bedenimiz bu kadar bize yardımcı olurken ya sen neden beni sevmiyorsun? Neden bana değer vermiyorsun? Neden aynada bana bakmak istemiyorsun diyor. Ve biz bunları yaparken aynı zamanda bedenden de zayıflamasını bekliyoruz. Siz olsaydınız kendi bedeninizi empati kurarak, siz olsaydınız zayıflar mıydınız? Bence bunu bir düşünmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bedene ilk önce sevgi vermeliyiz. Şükranlarımızı sunmalıyız. Şükürler olsun ki şu anda ben buradayım. Şükürler olsun ki şu anda burada olduğum için ve size bilgiler aktarabildiğim için. Şükürler olsun ki siz de karşı taraftasınız ve bu bilgileri alabildiğiniz için.